Ozlemek, sevmektir ilk once. Cunku sevmezsen ozlemessinki delicesine. Ozlemek aglamaktir. Akan her gözyaşında anıları anımsamaktir. Ozlemek uzaklara dalmaktir. Çok uzaklara. Ozlemek sıkilmaktir. Bazen yalnizligindan, bazense etrafindaki gereksiz kalabaliktan. Ozlemek haykirmaktir. Sesin kisilircasina ozledim diye bagirmaktir. Ozlemek kizmaktir. Gece yarisi kalktiginda her şeyin bir rüya oldugunu anladiginda mesela. Ozlemek sabretmektir. Usanmadan şafağı gozlemektir. Yillari, aylari, haftalari, gunleri, saatleri, dakikalari hatta saniyeleri kovalamaktır. Ozlemek yasamaaktir. Yalnizliga inat, mucadele etmektir. Ozlemek kavusmaktir. Bir daha ayrilmayacasina. Hayal bile olsa.